Naber çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lego Jurassic World'den T-Rex Dinozor Fosili Sergisi setinin açılımını sizlere yapacağız. Evet, önce biz kutumuza bir bakalım şöyle. Arkası. Böyle. Önü. Şimdi yardımcılarımızı da tanıtalım. Blaze ve Sugar bugün yardımcılarımız olacak. Diğerleri de işte seyirci olacak. Yapımını seyredecekler. Bugün yapımına gelemeyeceğiz. Yani yapımını gösteremeyeceğiz çünkü sınırımız o kadar yok. Sadece açılımını ve şu bebek Triceratops'un yapımını size göstereceğiz. O zaman açalım bakalım. Hadi bakalım açalım. Onun makasla kesilmesi gerekecek. Gerçek sesler olabilir. Evet. Daha ilk defa böyle bir çekim yaptığımız için daha alışamadık. Bir de ekranda büyük ya. Ondan biraz sorun yaşıyoruz. Ama neyse açacağız. Ve sonra da onu video bitince kurulumuna başlayacağız. Aha da açtık. Mı? Açtık. Şimdi şu ve ne? Paketleri çıkar. Kurulum kitapçığı. Çıkartmalar. Bunun bir tane parçası nerede?
Ya makas var.
İşte bebek Triceratops.
Ha, sen de kontrolde misin?
Sadece bunun bir parçası var.
Dur başlayayım.
Onu bulamadık. Bakın. Şuradaki gibi bir parçaya ihtiyacımız var. O zaman kurulumunu gösteremeyeceğiz. Daha 2 dakika olmuş. Neyse bir yapalım mı bebeği dinozoru? Şu kafatasına bakın. Bu işte iskeletimizin kafatası. Evet.
Bu açılımdan sonra bir tane de Minişler Milyon Fest Power bölümü gelecek. Yani video yaptığımız gününe. Her günde 3 video yüklüyoruz. Aha da ses efekti de geldi. Evet, bunun içinde. Bunun içinde. Parça bunun içinde. Triceratops'un. Bebeğin parçası bunun içinde. Evet, parçayı bulduk. Şunun tatlılığına bakar mısın? Bitince daha tatlı olacaksın. Nasıl? Ve aha da bitti. Nasıl? Çok tatlı değil mi? Onlara da sıra gelecek işte. Bu saça ihtiyacımız olacak. Evet. Ve o zaman ben söylemek istiyorum reis. Tamam. Bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Ah! Affedersiniz, kamera düşüyor şu an. Alışamıyoruz da. Bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bu sadece bir paket açılımıydı. Kurulumunu da yapacağız. Şu videoyu bitirelim. Kurulumunu yapacağız. Bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Ve bu arada da videoyu kapatmadan önce size Aslan Miniş Zekand'ın istediği bir şey söyleyeceğim. Eğer T-Rex iskeleti Lego kükreme sesi videosunu isterseniz lütfen hani videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Onları yaparsanız gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.